Yuzarsif'in Züleyha'ya direnip karşı çıktığını ve ona itaat etmediğini herkes biliyor.
Efendisinin emrine itaat etmediği için zindana atıldığını anlatmış ama emrin ne olduğunu söylememişti.
Demek bu yüzden zindana atılmış.
Bu iffetli gence aferin. Nedenini bilmiyorum ama her geçen gün ona olan sevgim artıyor.
Şehirden aldığım haberlere göre birçok güzel kadın onun peşinde. Ama o hiçbirine yüz vermemiş.
Tanrılar seni korusun Yuzarsif.
Teşekkür ederim. Ama kendileri korunmaya muhtaç olan düzmece tanrılar kimseyi koruyamaz.
Tapınak kahinleri Amon adına istedikleri her zulmü yapıyorlar. Onlara dur diyen de yok. Amon bunların yaptıklarından habersiz. Kadınları ve kızları kendi zevkleri için zorla mabede götürdüklerini bilmeyen var mı? Amon'un eşe ihtiyacı yok ki.
Haklısınız. Siz niçin zindana atıldınız?
Kızımı kurtarmak için Amon'un eşlerinin tutulduğu eve girdim. Birkaç kahini yaraladım. Beni tutuklayıp buraya getirdiler. Yıllardır zindandayım. Eşimden ve çocuklarımdan bir türlü haber alamıyorum Yuzarsif.
Merak etme. Onlara yardım etmesi için arkadaşım Mimi Sabu'yu göndereceğim.
Hayatın acı ve tatlı olayları, zorlukları bizi daha dirençli ve daha dayanıklı yapar. Bu zorlukların seni alt etmesine izin verme. Zorlukların, sıkıntıların dünyanızı karartmasına izin vermemelisiniz. Birçok insan zindanda olmamasına rağmen duyduğu ıstırap, korku ve endişeden dolayı dünyayı zindandan daha kötü bir yer olarak görür. Zindandan kurtulma umudu tatlı, kurtulamama duygusu da acıdır. Dışarıdaki dünyaya ait arzular da böyledir. Arzu ve isteklerinizi kovaladıkça gölge gibi sizden kaçarlar. Onlara sırt çevirirseniz peşinizden koşarlar. Mumdan bir kayıkla ateşten bir denizi geçmeyin. Zira erir ve siz de yok olursunuz. Topraktan yaratılmış bu fani bedenle de uzun ve uzak arzuların peşinde koşmayın. Ömür biter, beden zayıf düşer ama siz arzularınıza ulaşamazsınız. Baharın ardından sapsarı bir hazan gelir. Her tahta oturanın yerini önünde sonunda yeni biri alır. Şu halde bu dar ve karanlık zindanı aydın ve yaşanılır bir hale getirmek daha iyi değil midir?
Hmm. Neyle kendini avutuyorsun? Hangi ümitle bu kadar sevinçli ve neşeli kalacaksın sen? He?
İyi bir dost seçin. Yanında gerçek dostu olanın gamdan, sıkıntıdan korkmasına gerek yoktur.
Sen aklını kaçırmışsın. Heh. Burası bir zindan ve biz mezarın içindeyiz. Sadece gömülmemişiz. <laughs> Sen bu ölüler diyarına <laughs> kurtuluş ve yaşama sevinci mi getireceksin yoksa? <laughs>
Dinleyin kardeşlerim, tapılmaya değer tek Tanrı Allah'tır. Ölümlü bir sözde Tanrı'ya tapanın ağlayış, kabir ve gömülmekten başka bir nasibi yoktur. Ölümsüz bir Tanrı'ya tapan kimse için zindan köşesiyle bahçe köşesi arasında bir fark yoktur.
Yüzarsif, bunca neşe ve mutluluğun kaynağı olan o Tanrı nasıl bir acaba, bize de anlatır mısın ha?
Bu mutluluğun kaynağı her şeye gücü yeten ve her zaman yanımda olan, beni koruyup kollayan Rabbimdir. Yuzarsif tahtadan, taştan yapılan düzmece tanrılara tapmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.